Kaldıysa ben sonra tekrar e, bakacağım arkadaşlar. Siz e, sorularınızı, görüş ve önerilerinizi yazmaya devam edin. Şimdi geçelim diğer konuya. Biz geçenlerde bir yayın yaptık. Dedik ki İsrail Suriye'de Türkiye'yi mi vurdu? Yani bu öyle laf olsun diye söylenecek bir şey değil. Temel bazı sahadaki somut gelişmelerden yola çıkarak bu başlığı attık ve bunu konuştuk. Ve insanlar halen soruyor, tartışıyorlar da. Ve o yayından sonra biraz daha bu konu e, şey oldu, dikkat çeker duruma da geldi açıkçası. Niye? Çünkü şu anda Türkiye'de özellikle gündem İstanbul'a odaklandığı için Suriye'de ne oluyor, ne bitiyor, durum nedir, ne değildir, İsrail ne yapıyor, Türkiye ne yapıyor? Çok fazla bu konu merak edilmiyor. Onun için diğer haberler, yani İstanbul'da ne oldu, Ankara'da ne oldu, Özgür Özel ne dedi, DEM Parti ne dedi, bunları zaten birçok mecrada takip ettiğiniz için ben o konulara fazla girmiyorum ki bu konular da o konularla bağlantılı. Onun için şimdi Suriye'ye tekrar bakalım. Bu iki gün evvel yaptığımız yayından sonra da yeni gelişmeler oldu. İsrail ordusu, İsrail ordusu dün gece, gece boyunca hatta birkaç kez T dört ve Palmira hava üslerini yeniden hava saldırı düzenledi. Türkiye buralarda üslenmek istiyor yani biliyorsunuz ve İsrail ordusu açıklama da yaptı yani. Şöyle bir şey de var. Pardon, ben hemen Twitter'da biliyorsunuz onların e, İsrail ordusunun şeyi de var. E, hesabı da var. Şöyle bak ne diyor? Diyor ki İsrail Savunma Kuvvetleri kısa bir süre önce Suriye'nin Tandur, Tanmur, Tanmur ve Palmira aynı yer. Tanmur ve T dört askeri üs bölgelerine kalan askeri yetenekleri hedef aldı. Ee, İsrail Savunma Kuvvetleri İsrail vatandaşlarını korumak ve her türlü tehdidi ortadan kaldırmak için görevini ifa etmeye devam edecektir. Bu açıklama ne zaman yapılmış? Bugün, yani yirmi beş Mart iki bin yirmi beş sabah saat dokuz yirmi beşte. Yani bu saldırı ne zaman olmuş? Dün akşam. Şimdi bu, bu saldırının olduğu yer neresi arkadaşlar? Şöyle bir haritada da bakın. Şu iki yer. Yani Humus vilayeti, Humus vilayeti biliyorsunuz. Şeye baya bir e, yani Irak sınırına kadar gidiyor ve burası yani vurulan yer İsrail'e iki yüz kilometre. iki yüz kilometre. Şimdi bu çok önemli bir gelişme ve çok önemli bir gelişme olduğu için bunu sizinle paylaşma gereği duyuyoruz arkadaşlar. Ve bilgileri aktarıp sonra yorumlamaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar İsrail ordusunun yani bu Humus vilayetindeki Temdur ve T dört Havalimanlarına, askeri havalimanı bu aralar, e, bu arada bunlar. Bombardımana Suriye, yani burayı bombaladıktan sonra ne oldu? Suriye'nin genelinde internet kesintileri oluştu. Yani acaba internet vericileri burada mıdır? Büyük şeyler mi burada, vericiler mi burada bilmiyorum ama şöyle bir resim de paylaşıldı. Yani bu havalimanından vurulan yerlerden birisidir. Burada çeşitli antenler var. Bunlar radar anteni mi nedir bilmiyorum ama bunlar tarumar olmuş. Vurulmuş yani. Vurulmuşlar. Şimdi Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurada az evvel söylediğim mesela burası Humus'a seksen kilometre, Palmira elli kilometre vesaire, İsrail'e iki yüz kilometre. Şimdi arkadaşlar bazı kaynaklar bazı kaynaklar yani bu durum az evvel bahsettiğim saldırı yeni bir saldırı değil. İki gün evvel de saldırmıştı. Onun yayını yaptığımız için ben tekrar buranın önemine değinmeyeceğim ama belki o yayını da izlemeyenler var diye tekrar bir de e, onu da aktarmak istiyorum. Bazı kaynaklar bölgede Türkiye'nin bazı mühimmatlar konuşlandırdığını ve büyük miktarda ekip, ekipman oraya gönderdiğini ve bu ekipmanların da dünkü saldırılarda imha olduğu söylüyorlar. Türkiye'den ve Şam'dan şu ana kadar bu konuya dair yapılmış resmi açıklama yok. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne oldu? Türkiye buraya niye mühimmat ve ekipman gönderiyor? Mühimmat belki değil ama ekipman göndermiş. Çünkü Türkiye burayı kendisi kullanmak istiyor. Şam'la bir anlaşma yapılmış. Ve geçenki yayında da hatırladığım gibi dört Şubat'ta zaten bu İsrail medyasında gündeme geldi. İsrail medyası geçen hafta birkaç gün evvel ve hatta bugün bile yoğunca yayın yapıyor. Diyor ki e, İsrail güvenlik kaynakları buranın Türkiye'ye verilmesinin İsrail'in stratejik güvenliği açısından riskli olduğunu ve bunu kabul etmeyeceklerini, Benjamin Netanyahu'nun bu bunun için sürekli toplantı üzerine toplantı yaptığını ve bu toplantılarda alınan karar gereği buraların vurulduğunu, vurulacağını belirtiyorlar. Yani Erdoğan'la Colani bir anlaşma yapmışlar ki yakında bu anlaşmanın imzalanması da bekleniyordu. T dört ve Palmira askeri havalimanları ki başka bir e, e, ismi de e, Temdur Havalimanları, Temdur Havalimanları Türkiye'ye verilecek ve Türkiye buraya işte çeşitli radarlar yerleştirecek, savaş uçakları yerleştirecek. Suriye'nin haritada da görüyorsunuz. Suriye'nin tam ortasına yerleşecek. Güneyde İsrail, kuzeyde Kuzeydoğu Suriye, doğusunda ne olacak? Irak olacak. Biraz güneydoğusunda da Ürdün olacak ve Türkiye buraya çok ciddi anlamda askeri bir güç oluşturacak, hava üssü kuracak ve bütün bölgeye sirayet edecek. Dolayısıyla İsrail de bunu kabul etmiyor. İsrail ne diyor? İsrail diyor ki Türkiye'nin burada olmasını biz kabullenemeyiz. Türkiye olacağına Rusya olsun.
Çünkü Suriye'nin hava sahası şimdiye kadar Rusya'daydı. Şu anda kimsede değil. Türkiye bunu almak istiyor. Şam da Türkiye'ye vermek istiyor. Ve İsrail bunu kabullenmiyor. Tabii ki İsrail bu arada sadece şey yapmadı. Yani İsrail güvenlik kaynakları Netanyahu'nun Suriye'deki Türk nüfuzuna ilişkin endişeleri ve kaygıları değerlendirmek üzere bir az evvel dediğim gibi istişareler yaptı, toplantılar düzenlediğini ve bu toplantılarda İsrail güvenlik kaynaklarının analizlerine göre Suriye'de İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya gelmesi, yani çatışma anlamında karşı karşıya gelmesinin kaçınılmaz olduğu vurgulanıyor. İsrail medyası bunu yazıyor. Bu benim kendi öngörüm değil. İsrail medyası kendi de uydurmuyor. Diyor ki güvenlik kaynakları bize diyorlar ki, mesela Walla News yazdı, güvenlik kaynakları, İsrail güvenlik kaynakları diyorlar ki Suriye'de İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya gelmesi kaçınılmazdır. Kaçınılmazdır. Hatta bir komite var İsrail'de, Nagel Komitesi olarak biliniyor. Ocak ayında Netanyahu'ya bir rapor sunmuştu ve bu raporda Suriye-Türkiye ittifakının, yani H T Ş Türkiye ittifakının İsrail için oluşturduğu tehlike konusunda Netanyahu'yu uyarmış ve bu tehlikenin İran tehlikesinden daha ciddi olduğu değerlendirilmişti. Nagel Komitesi demişti ki Türkiye Suriye'de İran'ın bıraktığı boşluğu doldurursa bu İsrail için İran'dan daha tehlikeli bir durum arz edecek. Şimdi İsrail İran'da, pardon İsrail bölgede ve özellikle de Suriye'de İran tehlikesini bertaraf etmek için o kadar uğraşıyorken İran'dan daha tehlikeli olabilecek bir potansiyel tehlikeyi kabul eder mi? Etmez. İşte bu Humus'taki, Suriye'nin tam kalbi ortasındaki bu saldırılar arkadaşlar, itiraz, e, İsrail'in bu itirazının savaş uçaklarıyla dile gelmesidir. Bu arada tabii İsrail işte bu Suriye'nin tam ortasında değil, yani güneyinde de Dürzilerin bölgesinde de e, çeşitli saldırılar, operasyonlar düzenliyor. E, ve H T Ş'nin, yani H T Ş hükümetinin, Colani hükümetinin Dera kentinden Şam'a çekildiği söyleniyor. Ve bu hareketin tabii İsrail'in, e, İsrail ordusunun Suriye'deki askeri varlık ve faaliyetlerinin, saldırılarının e, sürdüğü, yoğunlaştığı bir döneme denk geldi. E, İsrail ordusunun Şam'a doğru ilerlediğini ve e, Şam'a şu anda yirmi kilometre yakın olduğunu, tabii amaç Şam'a değil, e, hatırlatmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar durum orada böyle. Şimdi durum buyken tam bu sırada ne oldu? Hakan Fidan Amerika'ya gitti.
Şu anda Amerika'da ve Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile görüşecek ve bu görüşme doğrudan neyle ilgili? Suriye ve Rojava ile ilgili. Hakan Fidan Amerika Dışişleri Bakanı'yla bu konuyu konuşacak. Temel gündem bu. Amerika medyası böyle yazıyor. Ve muhtemelen önümüzdeki süreçte Tayyip Erdoğan'ın gidişine ilişkin de çeşitli hazırlıklar var. Şimdi diyeceksiniz ki İsrail'in Suriye saldırısı, Hakan Fidan'ın gitmesi vesaire, bütün bu gelişmeler birbiriyle nasıl bir bağlantıya sahip? Trump'ın, yani Amerika Başkanı Trump'ın İsrail ve Türkiye geriliminde henüz karar vermediği belirtiliyor. İsrail ve Türkiye Suriye zemininde bir gerilim karşı karşıya, hatta İsraillerin dediğine göre bir çatışmayla karşı karşıyalar değil mi? Az evvel bunu değerlendirdik. Ve peki Amerika burada ne düşünüyor? Donald Trump henüz bu konuda karar vermiş değil. İsrail'den mi yana, Türkiye'den mi yana, ikisini uzlaştırmaya mı çalışıyor? Trump'ın şahsından bahsediyorum. Ama Trump'ın ekibi İsrail yanlısı. Dışişleri Bakanı, işte Ulusal Güvenlik Danışmanı, İstihbarat Başkanı vesaire. Pentagon'dakiler, yani Trump'ın ekibinin yüzde hemen hemen yüzü, yüzde doksanından fazlası İsrail yanlısı. Ama diğer yandan Trump kendine has özellikleri var, çıkışları var ve Trump'la Erdoğan'la ilişkileri iyi. on altı Mart'ta bir görüşme de yaptılar, telefon görüşmesi yaptılar. Ve bu telefon görüşmesinin de her iki taraf açısından olumlu geçti. Amerikalı bazı yetkililerin açıklamasına göre dönüşsel bazı kararların alınabileceği konuşulduğu söyleniyor. Zaten Hakan Fidan Amerika'ya bir çerçeveyle gitti. Trump-Erdoğan görüşmesi hazırlanıyor ama ondan evvel Dışişleri Bakanları nezdinde çeşitli anlaşmaların, yani bir taslağın çıkması gerekir ki başkanlar gidip imzalayacak. Şimdi Türkiye'nin yaklaşımı ve planı nedir arkadaşlar? Türkiye, Ankara, Suriye'nin az evvel dediğim gibi Suriye'nin hava sahasını kontrol etmek istiyor ve Şam'la bu konuda bir anlaşma yapmak istiyor. Hatta anlaşmayı yapmışlar ama imzalamamışlar. Amerika'nın bunu onaylaması gerekiyor. İngiltere'nin de Türkiye'yi ve e, Şam'ı, Colani'yi böyle bir konsensusa, anlaşmaya ittiğini söyleyebiliriz. İngiltere bu anlamda Amerika ve İsrail'den daha farklı bir plan üzerine çalışıyor. Daha çok e, işte Türkiye, Colani, şu bu falan onları uzlaştırmak ve Suriye'ye de etkisini göstermek istiyor. Şimdi az evvel dedim, tekrara girmiyorum. İsrail zaten bunu istemiyor. Suriye hava sahasının Türkiye'ye devredilmesini istemiyor. Türkiye'de, Türkiye ne yapıyor? Türkiye diyor ki o zaman diyor Suriye'nin kuzeyi bizim olsun.
Güneyi de İsrail'in olsun diyor. Böyle bir anlaşma teklifi hazırlamış Türkiye. Ve Hakan Fidan bu anlaşma teklifiyle, bu anlaşma çerçevesiyle şu anda Amerika'da. Bu konu, konuyla bağlantılı olarak bir diğer mesele, bu Amerika'nın çok hassas olduğu bir mesele nedir? IŞİD meselesi. Amerika bu konuda hassas. Yani sürekli her türlü, her görüşmede, her toplantıda, her platformda Suriye mevzusu açılırken Amerika IŞİD var. IŞİD tehlikesi. Dolayısıyla Demokratik Suriye güçleri IŞİD'e karşı e, iyi mücadele ediyor. E, oraya bir saldırı olmasın diyor. Şimdi Hakan Fidan bunun da cevabını ve tedbirini hazırlamış kendince. Onu da diyor ki biz diyor, yani Türkiye, Suriye, Ürdün, Irak birlikte kontrol edebiliriz diyor. Çünkü Ürdün'de bir toplantı yaptılar. Hatta Hakan Fidan dedi ki biz IŞİD'e karşı bir ittifak kurduk. Kim? Dörtlü ittifak. Türkiye, Ürdün, Irak ve Suriye. Bunun da İngiltere, İngilizlerin planı olduğunu belirtmek ve buraya not düşmek gerekiyor. Yani bu, bu işin arkasındaki akıl da İngiltere. Yani özetle ne diyor? Hakan Fidan'ın ve Türkiye'nin şu anki planı Amerika'da yapabilirlerse yapmak istedikleri nedir? Kürtleri denklem dışı bırakmak. Ve Kürtleri denklem dışı bırakmak için tüm tuşları basıyorlar şu anda. Tabii ki bu onların istediği gelişmeler nasıl seyredecek onu bakacağız. Henüz belli değil. Muhtemelen on Mart Şam Anlaşması yürüsün. Türkiye'de Halep, İdlib, Şam'a kadar etkin olabilir ama İsrail'in güvenliği esastır şeklinde bir formülasyon çıkabilir. İsrail bunu kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Ama Trump'la, Trump ekibiyle böyle bir çerçeve çıkabilir. Tabii Türkiye işte şu anda kanaatimce İmralı'daki süreci böyle ağırdan götürmesi de birazdan Amerika'ya alacağı, Amerika'dan alacağı cevapla bağlantılı. Yani Türkiye oradan nasıl bir cevap alacaksa artık sürece yaklaşımını da ona göre belirleyecek. Eğer Türkiye kendi istediği şekilde bir cevap alırsa muhtemelen daha saldırgan ve süreci bozan bir tutum e, takınacak. Ama istediklerini alamasa on Mart anlaşmasını da e, anlaşmasıyla razı olarak on, onu da işte kabul ederek, yani lafta kabul ediyor da pratikte de kabul ederek e, İmralı'daki sürece de yaklaşımını öyle değiştirebilir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu konuya ilişkin